Merhaba, Tacirler Yatırım'dan Öznur ben. Ziraat Bankası'nın halka arzı ile ilgili kısa bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. 1.60 fiyatla halka arz oluyor. Halka arz talep toplama yöntemiyle oransal dağılımla talepler toplanacak. Oransal dağılım, yani ne kadar çok başvurursanız o kadar fazla gelme ihtimali var. Halka arzın büyüklüğü 1.173 milyon, %25 halka açıklık oranı. Burada iki önemli detay var. Biri, Ziraat Bankası elinde bulunan payları bir yıl boyunca satmama taahhüdü yapıyor. İkincisi de yatırımcılar halka arzdan gelecek olan miktarı 33 gün boyunca elinde tutarsa, 33 günün sonunda bir beyanla birlikte başvurursa 1.63'ten geri alıyor. Yani 1.60-1.63 arası sizin kâr marjınız. Halka arzın yurt içi ve bireysele dağıttığı %20'si 264 milyon. Bu halka arz talep toplama yöntemiyle olduğu için online sayfamızdan başvurabilirsiniz veya şubelerimize ıslak imzalı talep formuyla başvuruda bulunabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.